Merhaba Haberlisin izleyicileri, Sektör Özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle Büşra Duygu Alptekin olacak. Sakarya'da on yedi Ağustos depremini yaşayan bir millet olarak yaşanan deprem felaketinde acıları paylaşıyoruz. Depremde vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Hoş geldiniz Duygu Hanım.
Hoş buldum.
Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Büşra Duygu Alptekin kimdir?
Şöyle, ben de öncelikle altı Şubat'ta yaşanan ve ülkemizi yasa boğan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Yaşadığımız bu asrın felaketinin yaralarını milletçe hep birlikte saracağız. Türk milletimizin birlik ve beraberliğini bizler burada bir kez daha şahit etmiş olduk. Aynı acıyı yaşayan Sakaryalı hemşerilerimizin depremin ilk anından itibaren deprem bölgesine koştular. Ben her bir hemşerimle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Allah ülkemize bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum. Duygu Alptekin, bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. Makedon göçmeniyim. İlk öğretimde ortaokulumda Şahin Okullarından mezun oldum. Liseyi Doğa Koleji'nde birincilikle bitirdim. Daha sonra Başkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'ne devam ettim. Aynı zamanda dış ticaret bölümümde bitirdim. Daha sonra yüksek lisans yapma fırsatı buldum. İş sağlığı güvenliği üzerine ve yüksek mühendis olarak mezun oldum. Aynı zamanda e, aktif siyasetle de ilgilendiğim için bir tane daha yüksek lisans yapmak istedim ve Cornell Üniversitesi'nde Amerika'da siyaset bilimi üzerine yüksek lisansımı tamamladım. Şu an hali hazırda e, Azteca Üniversitesi'nde de doktoramı devam ettiriyorum. Aynı zamanda e, eski sporcuyum. dört yaşında yüzme hayatıma başladım. Ee, sayısız e, başarılarım, birinciliklerim, Türkiye şampiyonluklarım yanında milli takıma seçildim. Üniversite hayatımdan sonra iş hayatına atılmanın e, verdiği heyecanla da spora e, tamamen e, ara vermiş olduk. Aktif spor yapmasam da halen e, devam ettirmeye çalışıyoruz.
Rutinleriniz devam ediyor.
Rutinlerimiz devam ediyor, evet.
Bayağı dolu dolu bir eğitim hayatı var anladığım kadarıyla.
Çok teşekkür ederim. Bu arada evliyim, e, iki çocuk annesiyim.
Maşallah. Ee, peki eğitim hayatınızda sizi etkileyen biri oldu mu? Bir mentörünüz oldu mu bu süreçte?
İlk olarak babam diyebilirim. Çünkü gerek babamın e, disiplinli hayatı, e, sporculuk hayatı, çalışkanlığı beni her zaman kendisinde hep bir ışık olarak e, tuttu ve hep onu izledim. E, onun benim başımda bu şekilde örnek olması, e, evet ben de böyle olabilirim dedim.
Tabii aileden baba ama dışarı çıktığınızda sonuçta bir sosyal hayat var, eğitim hayatınız var. Ee, o zamanlar yüzüyoruz, e, sporculuk hayatımız var ve bir gün e, okulda o zaman çok küçükken bir arkadaşım benden e, yaşça büyük bir ablamız e, adını kütüğe çaktırdı ve okul birincisi oldu. Dedim ki demek ki birileri bir şeyler yapabiliyor. E, Duygu sen neden yapamayasın? Ve direkt babamın benim e, için söylediği her zaman bir söz var. E, onu aklıma geldi. Eğer birileri bir köprüden geçebiliyorsa e, Duygu bu köprüden iki defa geçer. E, ve ben hep bu sözle büyüdüm. E, bunu hep kendime e, kurdum ve dedim ki ben de yapabilirim. Yaptığım her işte başarılı olmaya ve işi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Böyle bir eğitim hayatından geçtim.
Şimdi şuna da değinmek istiyorum. Dediniz hem anneyim hem iş kadınıyım. Bir de aynı zamanda siyaset sahnesinde de varsınız.
Evet.
Bunların hepsi birlikte zor olmuyor mu? Nasıl yürütüyorsunuz? Nasıl ilerliyor bu şekilde?
Bir kere annelik, iş hayatı, siyaset, bunların hepsi çok meşakkatli işler. Bunları yaparken eğer planlama, güzel bir zaman yönetimi yapabilirseniz bunlarda gerçekten başarılı olacağını görüyorsunuz. Ve ben şunu da düşünüyorum. Hayatta ülkesine, milletine ve bulunduğu çevreye faydalı olmak, olmayı ilke edinmiş bir insan için herkesin zor bir hayatı olabileceğine inanıyorum. Yani hayatta hiçbir zaman hiçbir şeyi kolay elde edemeyiz. Annelik, iş hayatı ve siyasetle üçünü de emek gerektiren e, meşakkatli konular olduğu için e, iyi bir anne olmanın uzun vadede topluma faydalı bir birey e, yetiştirebileceğini düşünüyorum. E, başarılı bir iş hayatının da topluma e, sosyoekonomik yönden katkı sağlayacağımız, katkı getirebileceğimiz insanlar yetiştirebileceğimizi düşünüyorum. Siyasetin vatanınıza, milletinize değer katmak üzerine inşa ettiğiniz vakit e, hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz. E, tam aksine evladınızı onu ihmal etmeyecek kadar zaman, e, iş hayatına da gerektiği kadar vakit harcadığınız zaman bunları e, verimli bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Ben bunların üçünü de severek yapıyorum. Zaman yönetimini de kontrol edebildiğim için benim için bir sorun olmuyor açıkçası.
Biraz da cesaret istiyor aynı zamanda.
Cesaret olmadan hiçbir adım atamazsınız.
Hizmet alanında da varsınız.
Evet.
E, yapılan işleriniz nasıl ilerliyor? E, orada hangi alanlara hizmet veriyorsunuz? Onu biraz detaylandırabilir misiniz bizlere?
Tabii ülkemiz ekonomisinin önemli bir bölümünü oluşturan hizmet sektörü içerisindeyiz. Yaptığımız iş kollarını sıralayacak olursam yiyecek, içecek ve konaklama sektöründeyiz. Yiyecek içecek anlamında iki bin on dört yılının sonlarında Sakarya'mızın ve Doğu Marmara'nın en büyüğü olan Burger King restoranını kurduk. Daha sonra biz de bir dedik ki sadece kurmayla yetinmeyelim. Biz bu işi dışarıdan yönetmeyelim, içine girelim ve eğitimlerini alalım. Normal her yatırımcından bir tık daha farklılık yaratmak istedik ve merkeze giderek eğitimlerini aldık eşimle beraber.
Bu eğitimler sonucunda sınavlara tabi tutulduk ve sınavların sonucunda e, bizler de restoran içinde restoran müdürle-, müdürlerimizle işletmeyi e, devam ettirmenin e, mutluluğunu yaşadık. Daha sonra Adapazarı merkezde halihazırda işletmekte olduğumuz bir kafemiz var. Ee, en sonunda kafe e, ve bu kafeden sonra da Sapanca'da fotoğraf platosu ve organizasyon evi, evi olarak da hizmet verdiğimiz Baria Sapanca'ya konaklama alanları ekleyerek de hizmet sektörüne adım atmış olduk.
Peki Sapanca'daki turizm detaylarını öğrenebilir miyiz? Ee, yani şöyle, oradaki e, ayrıcalıklar kimler tercih ediyor, kimler geliyor?
Öncelikle şöyle bahsedeyim, ülkemizin e, mevsim çeşitliliğiyle yaz turizmi kadar e, kış turizmine de uygun olan bir ilçemizdeyiz. E, Sapanca on iki ay turizmi ile mevsimleri etkili yaşayan bir ilçemizdir. E, Doğası ve büyük şehirleriyle yakınlığıyla da e, turistlerin cazibe merkezlerinden biri haline gelmiştir. E, bizler e, bu sektöre girerken daha iyisini yapma amacıyla yola çıktık ve e, daha iyisini yapma amacıyla yola çıktığımız bu yatırımımızda da turizm sektörümüzdeki paydaşlarımızı analiz ettik. E, ne yapmalıyız ve daha çok neler yapmamalıyız'a yöneldik. E, ve bunların sonunda e, dağ ile göl arasında dört buçuk dönüm üzerine konumlandırılmış tesisimizi, merkeze de üç buçuk kilometre yakınlıkta olan tesisimizi kurmak istedik. Bizler ormanın içinde sakin, e, trafik gürültüsünden ve insan kalabalığından uzakta e, olduğumuz bir yerdeyiz. E, misafirlerimiz rahatlıkla bizleri tercih edebiliyorlar bunlardan dolayı. Daha e, alışverişlerini de e, kolay erişim sağlayacakları için kolaylıkla alışverişlerini de yapabiliyorlar kendileri. Ee, tamamen kendi çocuklarımızla, ailemizle konforlu bir şekilde kendimizi tazeleyebileceğimiz e, bir otel yapmayı düşündük ve bu anlamda da istediğimize ulaştığımızı düşünüyoruz.
Ev havasını vermiş oluyorsunuz bir yönde.
Kesinlikle.
Otelden ziyade böyle bir ev havası, aile ortamı, o şekilde ilerlemiş.
Misafirlerimiz buraya geldiklerinde e, kesinlikle e, bunda, burayı bir otel gibi değil, e, bir ev, e, güzel bir mekan olarak karşılayacaklarına eminim.
E, Duygu Hanım, genç yaşta e, girişimcilik faaliyeti yürütmüş biri olarak gençlere ne önerirsiniz? Onlara nasıl bir cesaret vermek istersiniz? Yani tek bir alanda mı ilerlemeli gençlerimiz, yoksa sizin gibi böyle çoklu alanda ilerlemeli mi? Nasıl başlamalılar sizce?
Aslında alışılagelmiş ama en doğru bir söz var. Benim bir büyüğüm demişti, yumurtaların hepsini aynı sepete sakın koyma. Yumurtaları hep farklı farklı sepetlere yerleştir ki bir yumurtaya bir şey olduğunda diğeri etkilenmesin. Şimdi gençlerimize şöyle bir şey söylemek istiyorum. Özellikle görüyoruz yurt dışına gitmek istiyorlar. E, bu çok normal, evet gitsinler. Orada eğitimlerini alsınlar fakat eğitimlerini aldıktan sonra kendi ülkelerine geri dönsünler. Bu orada almış oldukları eğitimleri ülkelerinde e, yarar sağlamaya çalışsınlar. Yatırımını kesinlikle kendilerine yapsınlar. Ülkemizin bizim e, kendini geliştirmiş gençlerimize ihtiyacı var.
Daha sonra gençlerin risk almaları için e, uygun ortam hazırlanan e, devlet, gerek devlet teşviklerimiz, gerek S T K'larımız gençlerimiz için bir sürü ortam, uygun ortam hazırlıyor. Gençlerimizin burada sadece risk alıp yola çıkmalarını öneriyorum. E, onun dışında tek bir alanda uzmanlaşırken e, muhakkak işleriyle alakalı olan konuları ileri taşısınlar ve aynı zamanda yanlarında da daha başka konularda da e, uzmanlaşmak için e, bir yol haritası seçsinler.
Şimdi şuna da değinmek istiyorum. Anne oluşunuza değindik, iş kadını oluşunuza değindik. Sırada bir si- siyasetçi kimliğiniz de var aynı zamanda.
Evet.
Ee, öncelikle siyasetçi bir babanın kızı olarak büyüyüp hayatta kaldınız. Babanızın siyasette yer almanıza bakış açısı nasıldı? Yani ne gibi avantajları, dezavantajları oldu? <laughs> Bunlara değinsek.
Haliyle e, şehrine, ülkesine ve milletine hizmet etmiş bir babanın evladı olmaktan öncelikle babamla e, gurur duyuyorum. Siyasetçi bir babanın e, evladı olmanın siyasetle büyümek, yaşayarak öğrenmek e, gibi bir avantajı var. Böyle bir kolaylıkları var ama e, sorumluluk gerektiren e, aynı zamanda bir işte. Aldığınız e, her görevde hemşerilerimize karşı olan sorumluluğunuz kadar e, babanıza olan e, işte bak baba e, bu da senin e, evladın e, demek gibi bir gurura da e, insan erişmek istiyor açıkçası. E, bu yüzden çok şükür e, böyle bir babanın evladıyım. Babam zaten şehrimize, ülkemize e, hali hazırda hizmet vermiştir. Kendisi belediye meclis üyeliği yapmıştır. Sakaryalı hemşerilerine hizmet etmiştir. Aynı şekilde ben de e, onun da bana gösterdiği yoldan Sakaryalı hemşerilerime hizmet etmek için e, durmadan çalışıyorum. E, ömür boyu da çalışacağım inşallah.
Peki Duygu Hanım, sizin siyasetteki hedefleriniz nelerdir?
E, en büyük hedefim e, ülkeme ve milletime hizmet etmek. Şu an bunu mevcut İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak ve belediye meclis üyesi olarak yapmaya gayret ediyorum. Ee, uzun vadede Sakaryalı hemşehrilerimi yöneteceğim, e, onlara daha iyi hizmet edebileceğim hangi makam ve mevki olursa e, bunları yapabilecek yetkinliğe sahip olduğumu düşünüyorum. E, statülerden ziyade milletimize ve ülkemize hizmet etmenin e, gururunun daha önemli olduğuna inanıyorum.
Peki Duygu Hanım, sizin gibi e, iş dünyasına katılmak isteyen ama cesaret edemeyen kadınlarımıza ne gibi önerilerde, tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Öncelikle her başarı e, cesurca bir karar almanın sonucudur. Bu iş hayatında da böyledir. Kadınlarımıza atılmak istedikleri e, sektörle ilgili iyi bir araştırma yapmalarını tavsiye ediyorum. Daha sonra gerekli yetkinlikleri, yetkinliği sağlıyorlarsa e, de cesurca bu kararı alıp e, başlamalarını öneriyorum. E, kadın isterse üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yoktur. E, başaramayacağı hiçbir iş yoktur. Öncelikle buna kadınlarımızın inanması gerekir. Kadın ayaklarının üzerinde durmak isteyen, kendi işini yapmak isteyen, kendini özgür hissetmek isteyen tüm kadınların iş hayatına dahil olmasını e, gerekiyor.
Bunun sadece para kazanmak amacıyla değil, hayallerinin gerçekleşmesi, bir meslek sahibi olması, bir sektöre yön verebilmek, katma değeri yüksek fikirler üretebilmek ve ürünler üretebilmek, hizmet üretebilmek, istihdam yaratmak, ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa faydalı olabilmek hassasiyetiyle yapılması gerekir bu işin.
Duygu Hanım, çok teşekkür ederiz verdiğiniz güzel tavsiyeler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son olarak bildiğimiz üzere bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlarımıza vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Kadın sevgisiyle, fedakarlığıyla dünyayı güzelleştirendir. Kadın varlığıyla insanların umudunu yeşertendir. Kadın eğiten, yetiştiren, yüreklerindeki sevgi ve şefkati karşılıksız verendir. Bu vesileyle ailenin ve toplumun temel yapı taşı olan annelerimizin, şehit ve gazi ailelerimizin eşlerini ve annelerini e, üreten, emek veren, dünyayı sevgiyle dolduran tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizin Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Büşra Duygu Alptekin bizlerleydi. Kendilerine hoş sohbetinden ötürü çok teşekkür ederiz. Bir sonraki Sektör Özel programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.